Şuna bak ya, şuna bak. Kerem Efendi boşanacakmış. Paşamıza bu kadar yetmiş, boşanmaya karar vermiş. Ben de Yelizsem senin o kızı öyle şaptadanak ortada bırakmana izin vermem Kerem Efendi.
Ay niye bu kadar abartıyorsun? Bir gidelim bir dinleyelim ne olmuş, işin aslını bir öğrenelim. Kız benim 50 yıllık arkadaşım, ben böyle tepki vermiyorum ya.
Ne kadar büyük bir tehlike altında olduğumuzun farkında bile değilsin değil mi?
Ayşe, Kerem boşanıyor. Canım arkadaşım sevdiği adamdan ayrılıyor. Bu tehlike herhalde. Neden bahsediyorsun anlamıyorum.
Yani güzellik yarışmasında finalist olsak ve bu ayrılığa niye karşısınız diye sorsalar vereceğimiz cevap bu olurdu. Ama biz gerçek dünyadayız Gonca. Burada herkes güzel. Ortalık makyaj güzeli kaynıyor. Hayatta kalmak için mücadele etmek zorundayız.
Bir şey anlamadım ben gerçekten.
Ay Gonca bunlar erkek. Erkekler bizim gibi değildir. Biz birey olmayı öğrendik, onlar öğrenemediler. Sürü gibidir onlar. Aa bak Kerem boşanıyor, ben niye boşanmayayım der Mete. Ya demez mi sen söyle.
Der herhalde.
Bana acıma acınca karlı düşersin Goncacığım. Mete der de Volkan demez mi sanıyorsun?
Adam evlenmeye bile yanaşmıyor.
Ayşe Kerem'den ayrılırsa bizim de sonumuz yakındır. Domino taşı gibi düşün.
Ben Ayşe ile Kerem'in ayrılmasını onların mutluluğu için istemiyorum. Evet, evet bunu unutmamam lazım. Bunun Volkan'la ya da benimle alakası yok ya. Onları birleştirmemiz lazım.
Hı hı.
Dikkatimi dağıtma.
Ah canım benim. İnan tek düşündüğümüz senin mutluluğun. Ne oldu da böyle oldu ha? Hiç anlamadık.
Üf, olan oldu kızlar. Yani işte böyle olması gerekiyormuş. Biz bu saatten sonra Kerem'le, o da bir ihtimal, belki arkadaş olabiliriz. Boşanıyoruz.
Ayşe'cim güzelim bak iyi düşün ya. Ya siz birbirinizi seviyorsunuz.
Goncacığım ben de öyle düşünüyordum. Ama işte Kerem beni sevmiyormuş. Şu an eminim o bir yerde eğleniyordur, gece kulübüne gitmiştir, bir bara gitmiştir. Bizim ilişkimizin özeti işte bu. Bu kadar.
Yok yok öyle değil. Öyle değil ya.
Yok.
Yok abi öyle değil işte. Yani ben Ayşe'den şey yüzünden ayrılmadım. Aman ayrılayım da gecelere akayım, eğlence olsun. Bu sebepten ayrılmadım ben.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi abisi kankanın kafasına kül tablası attı diye mi sen kızdan ayrıldın? Vallahi kardeşim ben hayatımda bu kadar saçma bir sebep daha duymadım ya.
Niye kardeşim? Niye? Ha? Beyin kanaması geçirecektim belki ben. Adam kül tablası fırlattı ya kafama. Bayağı tekme tokat aldı adamla böyle itiştik kakıştık. Ya bir şey olsaydı? Şu halime bak. Baby face adam Scarface'e döndü. Sen de diyorsun ki saçmaymış.
Volkan.
Yani tabii şimdi bunun Ayşe ile bir alakası yok. Ayşe'nin bir kabahati yok. Ha, evet.
Ondan değil bro. Başka şeyler de var.
Bro Ayşe seni çok seviyor ya. Senin için dağları deler o kız ya. Yani ne bileyim böyle bir sevgiyi bulmuşken de şimdi elinin tersiyle itmek şimdi...
Ayşe'cim Şimdi düşün ki ben Kerem'im.
Ya senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Gitsene.
Misal diyor güzelim, misal diyor ya.
Misal Ayşe'cim misal.
Ne bileyim of. Öyle deyince ben bir şey oldum bir anda. Pardon.
Tamam şimdi ben Kerem'im ve gidiyorum. Öyle bir kavga ettik, boşanalım o zaman dedik diye gidiyorum. Sonsuza kadar. Ya puf diye yok olacağım.
Canım gidiyorum diyor kız, bir şey desene.
Desem de bir şey fark etmez ki. Ayrıca o benim onu sevdiğimi biliyor zaten. Gereğinden fazla biliyor.
E daha ne istiyorsun o zaman?
Ben söyleyeyim, dayak istiyorlar.
3 gün veriyorum kardeşim sana. 3 gün sonra kafanı böyle taşlara vuracaksın. Diyeceksin ki ben ne yaptım diyeceksin. Ah buraya yazdım.
Ama iş işten geçmiş olacak.
Ya bir daha düşün Ayşe. Siz neleri atlattınız ya? Bunu mu atlatamayacaksınız ya?
Bak uyu uyan aklın başına gelecek. Bu kadar çocuk olmayın canım.
Kızlar beni dinlemiyor musunuz? Beni duymuyor musunuz acaba? Alo. Şu an diyorum ki Kerem'in keyfi gayet yerindedir. Bak ara ara kız ara. Kerem'i arar mısın? Bir ara neredeymiş? Ara gece kulübünde mi yoksa evde mi? Ara ara.
Arıyorum, arıyorum. Ama göreceksin bak. Yanıldığını göreceksin.
De ara ara.
Alo.
Alo. Sevgi Pıtırcığım. Nasılsın? Neredesin?
İyi, bardayız. Oturuyoruz, dertleşiyorduk.
Neredelermiş? Barda mı?
Ha iyi iyi, siz eğlenmenize, dertleşmenize bakın o zaman. Ben kapatıyorum. Görüşürüz. Hayırlı dertleşmeler. Allah zihin açıklığı versin.
Ben size demiştim değil mi? Demiştim.
Ayşe mi aratmış?
Bilmiyorum ki abi.
Ne dedi?
Şey dedi. İyi, size hayırlı dertleşmeler dedi.
İmalı konuşmuş işte, yandık.
Bravo Mete, nasıl anladın?
Abi benim hemen eve dönmem lazım.
Bro benim de çıkmam lazım. Biz kaçıyoruz.
Hayır hayır, nereye gidiyorsunuz? Ayrıca saat daha kaç? Beni burada bırakamazsınız yalnız.
Yalnız kalmak istemiyorsan sen Ayşe'yi ara abi.
Ara abi. Kız seni seviyor. Sen de onu seviyorsun, çözersiniz.
Evet abi, seviyorsunuz birbirinizi ya.
Haberleşelim.
Ara ara.
Vay erkekler. Seviyorum. Seviyorum ama işte.
Hemen atağa geçelim.
Aa, bir dur.
Bir dakika, bir dakika. Bana bir mesaj geldi. Volkan. Ha, eve gidiyorum diyor.
Bana da gelmiş. Trafik yok bir tanem, 10 dakikaya evdeyim yazmış.
Hadi siz gitseniz artık. Sevgilileriniz bekler. Hadi kızlar hadi.
Dur, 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 dur. Bir duralım. Bak sana da mesaj gelecek bak.
Goncacığım mesaj falan gelmeyecek. Ya çocuk mu kandırıyorsun kızım sen? Hadi gidin ya artık benim ilişkime karışmayın. Benim ilişkimi beni baş başa bırakın. Lütfen gidin hadi.
Yok öyle bir şey. Bırakmıyoruz seni. Beraber gideceğiz. Kerem'e gideceğiz.
Aynen.
Kerem'e gideceğiz. Bizimkiler de beklesin. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. İşlerini onların. Gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz. Anca beraber kanca beraber. Hadi.
Yalnız mısınız?
Artık yalnızım da bu iyi bir şey olmalıydı.
Size bir içki ısmarlamama izin verir misiniz?
Hayırdır alnımda mı yazıyor ya?
Efendim?
Yok diyorum ben böyle iyiyim.
Ya çok pardon. Ben böyle bir anda gelince siz beni yanlış anladınız Kerem Bey. Ben aslında vaktiniz varsa size bir şey sormak istiyordum.
Buyur sor.
Ceren ben.
Memnun oldum.
Tasarımcıyım. Babamın da bir porselen fabrikası var. Mutfak eşyaları falan üretiyoruz. Benim okulum bu sene bitti. Ben yurt dışında MBA yapmak istiyorum. Ama babam şirkette başlamamı istiyor. Hem yönetici hem tasarımcı olarak. Sizi burada görünce fikrinizi almak istedim. Sizce ne yapmalıyım?
Ha. Hayallerle gerçekler arasında kaldım diyorsun.
Evet, biraz öyle oldu. Soru tek ama cevabı biraz uzun galiba. İstemiyorsanız ben gidebilirim.
Yok gitme. Aslında kafamı dağıtacak bir konu. Ahmet Bey,
Buyurun efendim.
bize birer tane daha verebilir misin?
Tabii.
Aslına bakarsan hem MBA'yi hem şirketi aynı anda götürebiliriz.
Ya.
Evet. Bak şimdi babanı karşına al. De ki.
Ha işte bak burası.
Kızlar ne olur Volkan'la Mete'yi bekletmeyin. Yol yakınken dönelim işte. Hadi gidelim hadi.
Ay saçmalama Ayşe. Beklesinler. Kerem'i de alıp hep beraber döneceğiz işte.
Yok bak gel gel hadi gel.
Hadi hadi.
Ya emin misiniz ne olur?
Evet hadi gel.
Emin misin?
Ya hadi. Ha bak orada.
Hayret tek başına.
Ayşe?
Kerem?
Kızlar?
Ne oldu? Şaşırdın sanki.
Şaşırdım tabii seni bir anda karşımda görünce. Şaşırmayayım mı?
Bilmem. Sanki tam bir işler karıştıracaktın. Bizi görmüşsün gibi şaşırdın da ondan.
Hiçbir iş karıştırmıyorum. Burada oturuyorum. Senin arkadaşların bir anda arayınca Volkan ve Mete elektrik çarpmış gibi olup kaçtılar. Ben biraz daha oturdum ama şimdi gidiyorum evime. Ve gördüğün gibi yalnız.
Olabilir. Kerem biz hala evliyiz bak. Evliyiz unutma.
Bunu söylemek için mi geldim buraya?
Evet bunu söylemek için geldim. O kadar yolu bunu söylemek için teptim. Her şey bunu söylemek içindi.
Olsun merak etme, bu geceden bir skandal çıkmaz.
İyi tamam ben uyarım yapayım da gerisini sen bilirsin.
İyi.
İyi.
Başka bir şey yoksa ben gideyim artık evime. Tek başıma. Yatağıma yatmak istiyorum yine tek başıma.
Tamam tamam git. Tek başına evine. Ayrıca ne kıymetli yatağın varmış anlamadım ki.
İyi geceler.
Sana da.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?